Temel ögeleri anlattık arkadaşlar. Bu videoda da cümlenin ögeleri konusunda yardımcı ögeleri anlatacağız. Şimdi benim yardımcı ögelerimden ilki belirtili nesne. Daha doğrusu nesne ama nesne belirtili ve belirtisiz olmak üzere ikiye ayrıldığı için ben öncelikle belirtili nesneden başlıyorum. Yöntem kelimemi unutmuyorum. Bakın buraya bir daha yazalım. Şu yöntem kelimesini asla unutmayın. Çünkü yüklem, özne, nesne, tümleç şeklinde ben ögelerimi bulacaktım. Yüklemi anlattık. Özneyi anlattık. Şimdi nesneyi anlatacağız. Ee, öznenin sorusu kim ve ne sorusuydu. Belirtili nesnenin sorusu ise kimi ve neyi. Bakın burada i var, burada i var, burada da i var. Sorusunu unutmamak için bu şekilde ezberleyebilirsin. Şimdi önce yüklemi, sonra özneyi, sonra nesneyi bulalım beraber. İzlemeliyim yüklem. İz, izlemeli olan kim ya da ne? Ben izlemeliyim. Gizli öznemi buldum. Şimdi nesnemin sorusunu soracağım. Neyi ya da kimi izlemeliyim? Bu maçı. Bakın bunun da sonunda ı var, ı var, ı var. O zaman ben buna belirtili nesne diyorum. Ablamın aldığı kitabı beğendim. Beğendim yüklem. Ben beğendim özne. Neyi ya da kimi beğendim? Ablamın aldığı kitabı. Belirtili nesne oldu. Bakın ikisi de söz öbeği ya da söz grubu oldu değil mi? Çünkü bir kelimeden oluşmuyor. Seviyorum yüklem. Seven kim ya da ne? Ben seviyorum özne. Neyi seviyorum? Kahve içmeyi. O zaman ben buna da belirtili nesne dedim. Babam ağaçları suluyor diyor. Suluyor yüklem. Sulayan kim ya da ne? Babam özne. Neyi ya da kimi suluyor? Ağaçları belirtili nesne oldu. Öbek, öbek, öbek oldu ama bu bir kelimeden oluştuğu için belirtili nesnem öbek olmadı. Zeynep ablasını taklit ediyor. Bakın et, etmek, olmak, kılmak, eylemek var. Beraber aldım, taklit ediyor yüklem. Taklit eden kim ya da ne? Zeynep özne. Öznem bir söz öbeği değil. Kimi taklit ya da neyi taklit ediyor? Ablasını. Buna ne dedim? Belirtili nesne dedim. Nesnem de bir öbek olmadı. Ağaçlar bahçeyi süslüyor diyor. Süslüyor yüklem. Süsleyen kim ya da ne? Ağaçlar özne. Neyi ya da kimi süslüyor? Bahçeyi belirtili nesne oldu. Burada da özne ve yüklemim öbek olmadı. Yani bütün ögelerim yüklem, özne, nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleci, bunlar söz öbeği ya da grubu da olabilir, olmayabilir. Bunun bir soru kalıbını unutma. Bunun bir soru kalıbı olduğunu unutma. Şimdi geçelim belirtisiz nesnemize. Belirtilinin sorusu kimi ve neyiydi? Belirtisizin sorusu kim ve ne? Nereden tanıdık geldi size? Öznenin sorusuyla aynı değil mi? Niye yöntem kelimesine dikkat edin diyorum? Çünkü ikisinin de sorusu kim ve ne olduğu için hangi kelimeye özne, hangisine belirtisiz nesne karışıyor. E bunu nasıl biz e, anlıyoruz? Önce özneyi buluyoruz, kim ve ne sorusunu soruyoruz. Özneyi bulduktan sonra bir daha kim ve ne sorusunu sorduğumuzda bize cevap veriyorsa ikinci bulduğumuz belirtisiz nesne oluyor. Şimdi bakalım, biraz yaklaştırayım.
Şimdi bakalım. Kardeşim benden bir bardak süt istedi diyor. Bak. Şöyle yapayım. İstedi yüklem, değil mi? Önce yüklemi buluyorum yönteme göre. Sonra öznemi bulacağım. Öznenin sorusu da bu. İsteyen kim ya da isteyen ne? Kardeşim. Bunu özne diyeceğim. Eğer özneyi bulmadan kim istedi, ne istedi deyip de kardeşime belirtisiz nesne dersen soruyu yanlış yaparsın. Bak öznemi buldum. Bir daha sorayım aynı soruyu. Bakayım cevap var mı? Ne istedi ya da kim istedi? Ne istedi? Bir bardak süt. Bak bana cevap verdi. İşte bulduğum ikinci cümle belirtisiz nesne oluyor. Ayla bu konuyu çok iyi anladım dedi. Dedi yüklem. Diyen kim ya da ne? Ayla özne. Kim dedi ya da ne dedi? Bir daha soruyorum. Bu konuyu çok iyi anladım dedi. O zaman burası ne oldu? Belirtisiz nesne oldu. Her hafta bir kitap okurum diyor. Okurum yüklem. Okuyan kim ya da ne? Ben okurum özne. Bir daha soruyorum. Kim okur ya da ne okurum? Bir kitap. O zaman burası ne oldu? Belirtisiz nesne oldu. Gezi sırasında sincap bile gördük. Gördük yüklem. Gören kim ya da ne? Biz gizli özne. Bir daha soruyorum, ne gördük? Sincap. Buna ne diyorum ben? Belirtisiz nesne diyorum. Bugünlerde herkes böyle şeyler anlatıyordu. Anlatıyordu yüklem. Anlatan kim ya da ne? Herkes. Önce öznemi buldum. Bir daha soruyorum belirtisiz nesnemin sorusunu. Ne anlatıyordu? Böyle şeyler. İkinci kere sorduğum kim ve ne sorusuna cevap veriyorsa ben buna ne diyorum? Belirtisiz nesne diyorum. Bu etkinliğimizde belirtili nesne ve belirtisiz nesneyi anlattım. Şimdi cümlede e, altı çizili kelimelerin belirtili mi yoksa belirtisiz mi olduğunu beraber bulalım. Belirtilinin sorusu yazalım buraya, hatırlayalım. Kimi ve neyi sorusu, belirtisizin sorusu, kim ve ne sorusu. Ama bunu bulurken önce özneyi bulacağım, değil mi? İzliyordu yüklem. Kim? O izliyordu özne. Neyi ya da kimi izliyordu? Bulutları. O zaman ben sonunda bak bunun da sonunda ı var, bunun da ı var. Ama neyi ve kimi soruma cevap verdiği için ben buna ne dedim? Belirtili nesne dedim. Ahmet annesinin aldığı tabakları bir güzel kırdı. Kırdı yüklem. Kıran kim ya da ne? Ahmet özne. Neyi ya da kimi kırdı? Annesinin aldığı tabakları. Bakın yine bu belirtili nesne oldu. Ev halkını uyandırmamak için ışığı açmadı. Açmadı yüklem. Kim açmadı? O açmadı gizli özne. Neyi açmadı? Işığı. Bu da belirtili nesne oldu. Amcası ailenin önemli işlerini hallederdi diyor. Hallederdi yüklem. Halleden kim ya da ne? Amcası özne. Neyi ya da kimi hallederdi? Ailenin önemli işlerini belirtili oldu. Kar buraya durmadan yağıyor dedi. Bakıyorum.
Dedi yüklem. Diyen kim ya da ne? O gizli özne. Bir daha soruyorum. Kim dedi ya da ne dedi? Şu soruları sordum. Kar buraya durmadan yağıyor. Farkındaysan kelimenin sonunda I, I, U, Ü yok. Bunun da kelimenin sonunda aynı harfler yok. Bunda da yok. Ama bakın i var, i var, i var. İ derken sadece i'yi kastetmiyorum. I, I, U, Ü hepsi olabilir. O zaman buna ne dedim arkadaşlar? Belirtisiz nesne dedim. Arkadaşlar onun doğum gününü kutladı. Kutladı yüklem. Kutlayan kim ya da ne? Arkadaşları özne. Neyi ya da kimi kutladı? Onun doğum gününü belirtili nesne oldu. Çay içtiğim bardağı rafa kaldırdım. Kaldırdım yüklem. Kim? Ben kaldırdım gizli özne. Neyi kaldırdım? Çay içtiğim bardağı. O zaman bu da belirtili oldu. Nasrettin Hoca bir gün eşek alır. Alır yüklem. Alan kim ya da ne? Nasrettin Hoca özne. Ne alır? Bir daha sordum aynı soruyu. Eşek alır. O zaman bu da ne oldu arkadaşlar? Belirtisiz nesne oldu. Unutmayın, belirtili kimi ve neyi sorusu, belirtisiz kim ve ne sorusu. Ama bunu yönteme göre yapacaksın. Önce yüklem, sonra özne, sonra nesneyi bulacaksın. Ve biz dolaylı tümlecimize geçelim. Evet, dolaylı tümlecimize geçtik. Dolaylı tümlecin diğer adı yer tamlayıcısıdır. Bunu hiç unutmuyoruz. Çünkü sorularda her zaman dolaylı tümleç şeklinde gelmiyor. Yer tamlayıcısı da diyebiliyorlar. Benim dolaylı tümleç eklerim E, D ve den ekleri. Sorularım da hep bu şekilde olacak. Kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden. Yani sonu I, I, U, Ü ya da işte e, an ya da işte E, T şeklinde biten hiçbir kelime dolaylı tümleç olmuyor. Şu eklerden oluşmak zorunda ve şu sorularıma cevap vermek zorunda. Bakın yapalım. Çözemediği soruları bana sorar. Sorar yüklem. Kim sorar? O sorar özne. Neyi ya da kimi sorar? Çözemediği soruları burası belirtili nesne oldu. Soruyorum, bakın sonunda E var. Burada da E A dedik. Yani bunun A'lı şekilleri de olabilir ya da T'li. Kime sorar? Şu sorumu sordum. Şuradaki bana dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısı oldu. Okulun bahçesinde top oynadık. Oynadık yüklem. Oynayan kim ya da ne? Biz gizli özne. Bir daha soruyorum. Ne oynadık? Top oynadık belirtisiz nesne. Özne yüklem nesnemi buldum. Sıra geldi tümlece. Nerede oynadık? Bakın şu soruyu sordum. Bakın sonunda da D var. Bunun da D var. Buradaki ekim de D. Okulun bahçesinde dolaylı tümleç oldu. Bakın dolaylı tümlecin burada söz öbeği oldu. Çünkü bir kelimeden fazla ama yukarıda söz öbeği olmadı. E, öğrenciler henüz dersten çıkmadı. Çıkmadı yüklem. Çıkmayan kim ya da ne? Öğrenciler özne.
Her zaman bir cümlede nesne olacak diye bu kural yok. Olmaya da bilir. Bakın burada yok mesela neye çıkmadı, kimi çıkmadı, kim çıkmadı, ne çıkmadı. O zaman bu cümlede nesne yok. Nereden çıkmadı ya da neyden çıkmadı? Dersten. Benim buradaki dersten kelimem dolaylı tümlecim oldu. Bana bunları duvarın üstünden uzattı. Uzattı yüklem. Kim? O uzattı özne. Neyi uzattı? Bunları belirtili nesne. Kime uzattı? Kime? Bana dolaylı tümleç. Nereden uzattı? Nereden? Duvarın üstünden dolaylı tümleç oldu. Buradaki dolaylı tümlecim söz öbeği olmadı ama buradaki dolaylı tümlecim söz öbeği oldu. Ama her gördüğün danden eki her zaman dolaylı tümleç olmuyor. Bakın buraya da ünlemimi koymuşum zaten. Bazen zarf tümleci de olabiliyor. Neden anlamı verirse bu zarf tümleci oluyor. Sevinçten gözyaşlarını tutamadı. Tutamadı yüklem. Kim tutamadı? O tutamadı özne. Neyi tutamadı? Gözyaşlarını belirtili nesne. Neden tutamadı? Sevinçten. Bu burada dolaylı tümleç olmaz. Zarf tümleci olur. Çünkü neden sorumu sordum. Kaza haberi bize sonradan ulaştı. Ulaştı yüklem. Ulaşan kim ya da ne? Kaza haberi özne oldu. Kime sonradan ulaştı? Bize dolaylı tümleç oldu. Kime sorumu sordum. Sonunda da e eki var. Nasıl ulaştı? Sonradan. Neden ve nasıl soruma cevap veriyorsa bu zarf tümleci olur. O yüzden sorularınızı iyi sormanız gerekiyor. Evet, bu etkinliğimizde de dolaylı tümleçleri ya da yer tamlayıcılarını bulup işaretleyeceğiz. Öğrenmiştik yüklem, değil mi? Kimden öğrenmiştik? Arkadaşımın babasından dolaylı tümleç oldu. Bekliyorum yüklem. Nerede bekliyorum? Durakta dolaylı tümleç. Sadece dolaylı tümleçleri bulalım, kafamız karışmasın. Bütün ögeleri bulmayalım. Çocuklar büyüklerin davranışlarına her zaman dikkat eder. Dikkat eder yüklem. Neye dikkat eder? Büyüklerin davranışlarına dolaylı tümleç oldu. Arkadaşımın ailesi dün memleketten yeni gelmiş. Gelmiş yüklem. Nereden? Memleketten dolaylı tümleç. İşe yetişmek için bu sabah da taksiye bindi. Bindi yüklem. Nereye bindi? Taksiye dolaylı tümleç. Yeni aldığı elbisesini geçen akşam terzide unutmuş. Unutmuş yüklem. Nerede unutmuş? Terzide dolaylı tümleç. Çocuk seslerini duyunca birdenbire yukarıya çıktı. Nereye çıktı? Yukarıya dolaylı tümleç. İçeriye girince kitapları masanın üzerine bıraktı. Bıraktığı yüklem nereye bıraktı? Masanın üzerine. Farkındaysanız hep E, D ve den eklerini alabileceğim soruları sordum ve verdiğim cevapların hepsinin sonunda da mutlaka E, D ve den ekleri oldu. Yani neden ve nasıl gibi ifadelere cevap vermediği sürece bütün bu soru, bütün bu ekler dolaylı tümleç oluyor. Şimdi zarf tümlecimize geçelim. Bir diğer yardımcı ögemiz olan.
Şimdi zarf tümlecimize geçtik arkadaşlar. Normalde yedinci sınıfta öğrendiğimiz zarf konusunda bütün öğrendiğimiz zarflar aslında bir zarf tümleci sayılıyor. Zarf fiilekleri de zarf tümleci sayılır. Benim sorularım nelerdi? Neden, nasıl, nasıl durum zarfımdı? İşte niçin soru zarfı. Bunların hepsi soru zarfı da e, ayrıntıya inecek olursak ne kadar miktar zarfımdı, ne zaman zaman zarfımdı. Bunların hepsi zarf tümlecinin sorularıdır. Sadece burada önemli olan nokta şurasıdır. Ne? Ben ne kelimemin yerine niçin e, koyabiliyorsam, koyduğumda anlamlıysa bu zarftır, anlamlı değilse de zamirdir. Şimdi bunu daha sonra anlatacağız ama şuradaki zarflarımızı bulalım. Ahmet Bey'i çarşıdan çıkarken görmüştüm. Görmüştüm yüklem. Ne zaman gördüm? Bakın ne zaman sorumu sordum. Cümleme göre uygun soruyu soruyorum. Çarşıdan çıkarken burası ne oldu? Zarf tümleci oldu. Evraklarımızı tek tek inceledi. İnceledi yüklem. Nasıl inceledi? Buraya sadece işte ne zaman, ne kadar, ne diye sorularını soramam, anlamsız oluyor. En anlamlı soruyu sormak zorundayım. Nasıl inceledi? Tek tek zarf tümleci oldu. Tahtadan sandalyeleri hızla salona taşıdı. Nasıl taşıdı? Hızla zarf tümleci. Öğrendiklerini iki saat tekrar etti. Tekrar etti yüklem. Ne kadar tekrar etti? iki saat. Akşama kadar eve gelmeni bekledim. Bekledim yüklem. Ne kadar bekledim? Ya da ne zamana kadar? Akşama kadar. Öfkesinden ağır sözler söylüyordu. Bakın burada dandeneki var ama bu bir dolaylı tümleç değildir. Neden ağır sözler söylemiş? Neden? Bakın neden sorumu sordum. Öfkesinden. Bu da zarf tümleci oldu. Taştan kurtulmak için ileri atıldı. Niçin? Taştan kurtulmak için. Buraya da zarf tümleci dedim. Şimdi bu etkinliğimizde de zarf tümleçlerini bulursak konuyu daha iyi pekiştirmiş oluruz. Bakın. Çalışıyor yüklem. Nasıl çalışıyor? Çok gürültülü. Bak nasıl soruma cevap verdi. O zaman bu zarf tümleci oldu. Haberi alır almaz iki kardeş evden çıktı. Çıktı yüklem. Ne zaman çıktı? Haberi alır almaz. O zaman buraya ben hangi soruyu sordum? Ne zaman sorusunu sordum. Arkadaşlarla on beş yirmide yeni açılan kafede buluşacağız. Ne zaman buluşacağız? on beş yirmide. O zaman burası da ne zaman oldu? Bugünlerde küçük kardeşim çok az uyuyor. Ne kadar uyuyor? Çok az. Hem de ne zaman? Bugünlerde. Şurası da zaman zarfı olduğu için zarf tümlecidir. O genç yazarın kitabını çıkarmak için epey uğraştık. Uğraştık yüklem. Ne kadar uğraştık? Epey. O zaman bu burada zarf tümleci oldu. Onu ne zaman görsem telaşlı davranıyor. Nasıl davranıyor? Telaşlı. Bu da burada ne oldu? Durum zarfı. Daha doğrusu zarf tümleci. Görüşmeyeli oldukça değişmişsin. Ne zaman? Görüşmeyeli. Ne kadar değişmişim? Oldukça. Bunların ikisi de ayrı ayrı bir zarf tümlecidir. Öğretmen daha derse gelmedi. Ne zaman gelmedi? Daha, yani şu an. O zaman bu da bana zaman anlamı kattığı için ben buna ne dedim? Zarf tümleci dedim.
Ama zarf tümleci ile ilgili bilmemiz gereken önemli bir nokta var. Buraya uyarı dedim. Şimdi benim sekiz tane yer yön zarfım vardı. İleri, geri, aşağı, yukarı, içeri, dışarı, öte ve beri. Benim burada sekiz tane yer yön zarfım vardı. Ve ben bu yer yön zarflarını anlatırken şöyle e, diyorum. Bu kelimelerin hiçbiri ek almayacak. Eğer ek alırsa zarf tümleci olma özelliğini kaybeder. Ve fiilin önünde olmak zorunda kesinlikle. Bakın onu aşağı indirdi. İndirdi yüklem fiil. Aşağı burada yer yön zarfı olduğu için zarf tümleci oldu. Onu aşağıya indirdi diyor. Bakın şu aşağı kelimem. Ek almayacak dedim. Ek aldı. İndirdi yüklem. Nereye indirdi? Aşağıya. Burada dolaylı tümleç oldu. Bak sonunda A var çünkü. E bir de aşağıya bak. Temizletti yüklem. Neyi temizletti? Aşağıyı. Burada da bu belirtili nesne oldu. O yüzden sorularınızı çok dikkatli sormanız gerekiyor. Hiç ek almazsa ve fiilin önündeyse zarf tümlecidir. Ee, sonunda E A varsa dolaylı tümleçtir. Sonunda I, I, U, Ü varsa da belirtili nesnedir. Şimdi edat tümlecine geçiyorum. Ama sekizinci sınıflarda edat tümleci zarf tümlecinin içinde yer alıyor. Yani bir cümlede edat tümleci bulursan ve şıklarda edat tümleci yoksa neyi işaretleyeceksin? Zarf tümlecini işaretleyeceksin. Yine de anlatalım ama edat tümlecinin sorusu kimle, neyle, kim için ve niçindir. Onca parayı çantayla taşıyordu. Bakın taşıyordu yüklem. Neyle taşıyordu? Çantayla, edat tümleci. Ama sorularda zarf tümlecini işaretleyeceksin. Yoksa şıklarda olmuyor büyük ihtimalle. Gideceğiz yüklem. Kimle gideceğiz? Elif'le, edat tümleci oldu. Yaptım yüklem. Kim için yaptım? Senin için yaptım. Bu da edat tümleci oldu. Burası basit bir kısım. Unutmayın, şıklarda edat tümleci yoksa bunu kesinlikle zarf tümleci olarak işaretleyeceksin. Şimdi bizim yardımcı ögelerimiz de bitti. Sadece işte ara söz, ara cümle, cümlede vurgu gibi küçük bir kısım kaldı. Onu da anlatalım ve ara söz ya da ara cümleye geçelim. Şimdi ara söz ve ara cümleye geçiyorum. Ara söz ne demek? Ara cümle ne demek? Bunların aslında ikisi farklı şeyler. Ara söz iki virgül arasında şu kısımda ya da iki kısa çizgi arasında yer alan bölümdür. Cümleye vurgu katmak için. Şimdi bakıyorum hangi öge? Şimdi iki virgül arası bakın ara sözüm şurası. Sonra iki virgül arası burası. Burayı da çizelim. Burayı çizelim, çizelim ve çizelim. Bunların hepsine virgül koymuşum ama hepsine kısa çizgi de koyabilirdim. Bu da doğru bir noktalama işaretiydi. Ara söz ya da ara cümle sadece ya iki virgülün arasında ya da iki kısa çizginin arasında olmak zorunda.
Bazen diyorlar ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde ara söz nesnenin açıklayıcısıdır ya da ara söz dolaylı tümlecin açıklayıcısıdır. O yüzden ben ne yapacağım? Şurası benim iki virgülüm ya, kısa çizgi de olabilirdi. Şurası hangi öge ise burası da o öge oluyor. Burası hangi öge ise burası da o öge oluyor. Bak uzatır mısınız? Yüklem. Neyi? Şuradaki çantayı. Burası belirtili nesne değil mi? Sonra şuradaki çantayı açıklamış. Bakın kırmızı olanı vurgu katmak için. E burası belirtili nesne ise burası da belirtili nesne oluyor. Eğer iki virgül arasındaki kelimelerinde yüklem yoksa bu ara söz demektir. Eğer yüklem varsa ara cümle demektir. Duygu geçen yıl bizim öğrencimizdi. Bakın yüklem var. O zaman ben buna ara söz diyemem, tamam mı? Ara cümle derim. Cümle demek yüklem var demek. Mustafa'yı sonradan kursa katılanı yüklem var mı? Yok. O zaman ben buna ara söz diyorum. Ara cümlede e, herhangi bir ögenin açıklayıcısı olmuyor. Cümle dışı unsur oluyor şurası. Ama ara sözde oluyor. Bakalım. Takdir ediyorum yüklem. Ben takdir ediyorum özne. Kimi ya da neyi takdir ediyorum? Mustafa'yı. Belirtili nesne. Burası belirtili nesne ise burası da belirtili nesne oluyor. Yüklem olmadığı sürece ama. Bakın Mustafa'yı açıklamış. Mustafa'yı sonradan kursa katılanı yani Mustafa'yı kastediyor. Yüklem var mı? Yok. Ara söz diyorum. Yüklem var mı? Yok. Buraya da ara söz diyorum. Yüklem var mı? Yok. Buraya da ara söz diyorum. Unutmayın. Yüklem varsa ara cümledir, yoksa ara sözdür. Bakalım hangi ögeyi açıklamış? Ne zaman çıkacak? İki gün sonra. Zarf tümleci oldu. O zaman burası da zarf tümlecidir. Perşembe günü diye açıkladı. Neyi hediye, hediye ettim yüklem? Neyi ya da kimi hediye ettim? Gitarımı belirtili nesne. Neyi? İlk enstrümanımı belirtili nesne. Burası neyse burası da o oluyor. Dönüyorum. Nereden dönüyorum? İstanbul'dan. Dolaylı tümleç. Nereden? Gecesi sümbül kokan şehirden. Dolaylı tümleç ya da diğer adıyla yer tamlayıcısı. Ara söz bu şekilde. Yüklem yoksa ara sözdür, varsa ara cümledir. Bakıyorum. Bakın. Ara söz herhangi bir ögenin açıklayıcısı değil. Sana anlattığı şeyler, buna adım gibi eminim. Şurası ara söz olmayacak arkadaşlar. Ara cümle olacak. Bakın eminim yüklem ya. Yüklem olduğu için şu ortadaki herhangi bir ögenin açıklayıcısı değil, tamam mı? Eğer sorularda aşağıdakilerin hangisinde iki virgül ya da iki kısa çizgi arasında kalan bölüm herhangi bir ögenin açıklayıcısı değildir şeklinde bir soruyla karşılaşırsan hemen iki virgülün arasında yüklem var mı yok mu diye bakıyorsun. Yüklem varsa hiçbir ögenin açıklayıcısı değildir ama yüklem yoksa bir ögenin açıklayıcısıdır. Bakın mahkemenin önümüzdeki ay sonuçlanacağını ki hiç sanmıyorum. E sanmıyorum yüklem değil mi? İddia ediyor da yüklem. Virgül arasında kalan kısımda yüklem olduğu için ben buna ara söz demiyorum, ara cümle diyorum. E, o zaman benim burada şu iki virgül arasında kalan kısım herhangi bir ögenin açıklayıcısı olmuyor. Bazen de Aşağıdakilerin hangisinde cümle dışı unsur vardır diyor. Şurası yani cümle dışı unsur vardır diyor. Bunlar edat, bağlaç, ünlem, hitap sözcükleri ve seslenmeler benim cümle dışı unsurum oluyor. Mesela fakat bu durum beni çok yıprattı derken şuradaki fakat bağlaç olduğu için bu, yani bunu görmeden cümlenin ögelerini ayırıyorsun. Buna herhangi bir öge diyemezsin. Eyvah şimdi işimiz daha da zorlaştı derken ünlem var burada değil mi? Eyvah. Bunu almıyorsun. Gidelim artık haydi derken şuradaki haydi'yi ögelerini ayırmıyorsun. Bunu kapatıyorsun, sadece burayı ayırıyorsun. Bana bir tane simit ver simitçi diye simitçiye sesleniyor değil mi? Buna özne diyemezsin. Hitap seslenme olduğu için bu cümle dışı unsurdur. Efendiler bugün bayram günüdür derken buradaki efendiler bir e, seslenme, hitap olduğu için ben buradaki kelimelerime cümle dışı unsur diyorum. Ve cümlede vurguya geçiyoruz. Cümlede vurgu ne demekti? Yüklemden bir önceki kelime neyse vurgu o demekti. Bakın götürecekmiş yüklem. Nereye? Okula. Bak dolaylı tümleç. O zaman burada vurgu dolaylı tümleçtir. Hep yüklemden bir öncekine bakıyorum. Götürecekmiş yüklem. Ne zaman? Yarın. Ne zaman zarf tümlecinin sorusu değil miydi? O zaman burada vurgulanan öge zarf tümlecidir. Okula yarın beni götürecekmiş. Götürecekmiş yüklem. Kimi? Beni. Kimi soruma cevap veren belirtili nesneydi. O zaman buradaki vurgu belirtili nesnedir. Ama mı, mi ya da d da varsa bir cümlede, burada d da var ya, bakın şurada d da var, şurada mı var, şuralarda mı var. Eğer bir cümlede mı, mi ya da d da varsa burada yüklemden bir öncekine değil de d da'dan bir öncekine bakıyorum. Bakın buradaki gibi değil. Bakın burada d da ya da mı, mi yoktu ama burada var. Şurayı bakarsam nesne derim, yanlış olur. Burayı sakın unutmuyoruz. Öğrenmiş yüklem, öğrenen kim ya da ne? Harun. D da'dan önceki özne mi oldu? O zaman benim buradaki vurgum öznedir. Öğrenmiş yüklem D da'dan önceye bakıyorum. Neyi öğrenmiş? Gitar çalmayı. Neyi belirtili nesne ise burası da ne oluyor? Vurgu belirtili nesne oluyor. Yukarıdaki gibi değil. M, mi, D, da yoksa yüklemden bir öncekine bakacaksın. Cümlede bu ekler varsa bu eklerden öncekine bakacaksın. Dağıttı yüklem kim? Bu çocuk özne. Mu'dan önceki özne olduğuna göre vurgu özne oldu. Bütün salonu mu dağıttı? Dağıttı yüklem. Neyi dağıttı? Bütün salonu. Bakın mu'dan önceki nesne oldu. O zaman buradaki ögemde belirtili nesne oldu. Gazeteler akşam mı basılır? Basılır yüklem. M'dan öncekine bak. Bu hangi öge olabilir? Akşam diyor. Ne zaman? Ne zaman basılır? Akşam basılır. Zarf tümleci. O zaman benim buradaki vurgum zarf tümleci olur.
Şimdi eğer benim cümlem normal bir cümle değilse ve içinde D D ya da m mi yoksa, bir soru cümlesi ise vurgu soru, soru ekinin kendisidir. Mesela niçin burada vurgudur. Hangi hoca vurgudur. Nasıl bir şehirde vurgudur. Burası çok fazla çıkmaz size ama yine de bilin. Soru cümlesi ise sorunun kendisi vurgu oluyor. Ama bakın burada ne dedim ben? Farkındaysan buradaki vurgum fiil, fiil, fiil. Bunların hepsi fiil. Fiilse ve cümlede şu yoksa yüklemden bir öncekine bakıyordum. Fiilse ve cümlede bu ekler varsa bu eklerden öncekine bakıyordum. Ama benim yüklemim isimse. Bakın. Yok yüklem, berraktır yüklem, cennet gibidir yüklem. Hepsinin yüklemi isim değil mi? Farkındaysanız ben ne yaptım? Bakın özneye vurgu dedim, belirtili nesne oldu, zarf tümleci oldu, dolaylı tümleç oldu. Ama hiç yüklem vurgudur demedim. Yani öge olarak yüklemi saymadım. Neden? İşte bu yüklemin vurgu olduğu kısım şurası. Eğer yüklemin isimse vurgulanan öge yüklemdir. Bunu sakın unutmuyorsun. Bu sene bu şekilde çıkabilir. Yüklem isimse yüklemi bulacaksın. Yüklemin eğer isimse vurgulanan öge yüklemdir. Yüklem cümlenin başındaysa, bak yüklemin vurgulandığı kısım sadece iki kısım. Ya yüklemin isim olacak, vurgulanan öge yüklem olur ya da yüklemin sonda değil de en başta olacak. Mesela gittin yüklem, ağladım yüklem, sevdim yüklem. Ben ne dedim? Yüklem isimse, e burada yüklemler fiil, yüklemler fiilse e bak yüklemden bir önce hiç kelime var mı? Yok. Nereye soracaksın sorunu? Vurgu nerede olacak? En başta olduğu için ve yüklemin önünde hiçbir kelime olmadığı için burada da vurgu nedir arkadaşlar? Yüklemdir. Sakın unutmuyoruz, tamam mı? Bu kısım çok çok önemli. Yüklem en baştaysa vurgu yüklemdir. Yüklem isimse vurgu yüklemdir. Soru cümlesi ise vurgu sorunun kendisidir. Yük, e, cümlede D D ya da mımi varsa bu, bu eklerden öncekine bakıyorsun. Yüklem fiil ise ve sondaysa mımi, D D ya da soru cümlesi de değilse o zaman basit zaten. Yüklemden bir öncekine bakıyorsun. Bizim cümlenin ögeleri konumuz bu kadar. Ee, bu videoyu dinledikten sonra soru çözüm videosunu da dinleyip kendi kitaplarınızdan test çözerseniz bu konuda hiçbir sıkıntınız kalmaz.